Peygamberimize Leman Dergisi isimli o müsveddeden hakaret edildi. Özgür Özel ve diğer kafirler diyeceğim. Çok net konuşacağım. Özgür Özel dediğimiz mahlukat şu ifadeleri daha önce kullanmıştır. Anadolu Müslümanlığı diye bir şey vardır. İki kadeh rakıdan bir şey olmaz. İslam'ı alenen tahrif etmek zaten kafirliktir. Bu böyle bir mahluktur. Ama bakıyorum, sosyal medyada başka kafirleri de görüyorum. Onlar da şu ifadeleri kullanıyor. Ya ne yapmış ki? Ulan kafir oğlu kafirler. Sizi ilgilendiren bir şey yok. Din bizim dinimiz. Yapılan terbiyesizlik bize yapılmış. Siz ki rezil gazetelerinizden Cuma hutbesi için skandal Cuma hutbesi örtünün diyor diyen insanlarsınız. Allah'ın belaları. Geberdiğinizde de Müslümanların teneşirine uzanmayın ve artık kesin sesinizi. Devlet yetkilileri de bu işin A'sı, B'si, C'si yok. Bunların putçu zihniyetine laf edilse orası hemen kapatılır. O dergi kapanacak.